Evet, söz Doğanbey'den açılmışken ben hiç vakit geçirmeden DOKOB Doğanbey Dernek Başkanı Sayın Mehmet Aslan'ı konuşmacı olarak davet etmek istiyorum. Kendisi oradaki sivil örgütlenmeyle ilgili konuşacak.
Herkese iyi akşamlar. Öncelikle böyle önemli bir toplantının bir parçası olmaktan dolayı bütün Doğanbeyliler adına sizlere teşekkür ediyorum. Şimdi aslında Doğanbey hakkında söylenen ve söylenecek birçok şey var. Her gün yeni yeni cümleler kurabilmemiz için sağ olsun başımızdaki insanlar bize çok enteresan sebepler çıkartabiliyorlar. Bugün Doğanbey'in sıkıntılarını ya da neler yapılacağını bugüne kadar sürekli anlatan taraftık. Ama Osman Bey başta olmak üzere birçok insan burada Doğanbey'deki sıkıntıları sözü bana bırakmaya dahi gerek kalmayacak bir şekilde çok iyi, sanki içimizden gelmişçesine, ki zaten aslında öyleler, bir şekilde aktardılar. Bugün aslında birçok dediğim gibi söylenecek şey var ama bazı sorular var ki özellikle sevgili dostlarımız bugün gezi sırasında bana sordular. Özellikle çok kısaca onların üzerinde durmak istiyorum. Ondan önce de Doğanbey'in içinden gelen bir ses olarak bize çok fazla sorulan ya da her seferinde aktarmak istediğimiz bazı soruların birer cümleyle çok kısa cevaplarını vermek istiyorum. Çok da uzun bir konuşma olmayacak. Şimdi Doğanbey'i, dört mahalleyi burada yaşayan ve bundan sonra yaşayacağını düşündüğümüz 10.000 ya da 15.000 kişinin aslında birçoğumuz, yani orada yaşamayanlar birçoğumuz nasıl bir kültürden geldiğini ya da ne şekilde yaşadıklarını çok da fazla bilmiyorduk. Evet, 600 yıllık bir mahalle olduğu doğru. Çok köklü komşulukların, bizim sıcak komşuluk ilişkisi dediğimiz, belki de Türk kültürünün en özünden gelen bu önemli ve artık hiçbir yerde bulunamayacağına inandığımız komşuluk kültürünün 2007 yılına kadar en ateşli, en güzel şekliyle yaşandığı mahalleler diyebiliriz. Bundan kesinlikle gurur duyduk ve inşallah oraya taşınma lüksünü bize bahşederlerse başımızdakiler, biz bunun bir örneğini yine devam ettirmekten gurur duymaya da devam edeceğiz. Doğanbey halkının sosyal durumu şuydu. 600 yıllık geçmişine sahip çıkan, kapısını kilitlemeden gece uyuyabilen, çünkü komşusuna güvenen, malını, mülkünü ve çocuğunu komşusuna emanet edebilecek kadar sıkı ilişkiler içerisinde yıllardır, 10 yıllardır, 100 yıllardır yaşayan insanlar.
Doğanbey'de ne oldu da kentsel dönüşüm projesi bu alanda uygulanmak istendi? Şimdi bilindiği üzere ve bizim kabul etmediğimiz üzere Doğanbey bir çöküntü alanı asla değildi ve hiçbir zaman olmadı. Sadece 50 yılı aşkın bir süredir Doğanbey'i oluşturan 4 mahalle üzerinde sürekli planlar yapılması ve her seferinde buraların yıkılacak şeklinde bahsedilmesi ister istemez insanların üzerinde bir çivi dahi çakmama isteği, bakım yapmama isteği, eninde sonunda buralar yıkılacak, ha bugün yıkıldı ha yarın yıkılır mantığıyla eninde sonunda yerel yönetimlerin hatası sebebiyle Doğanbey'in şu an çöküntü diye bahsedilen durumu mecburen ortaya çıkmıştır. İnsanların evlerini her an yıkabileceğiniz bilgisini sürekli kulaktan kulağa yayarsanız sadece Doğanbey değil tüm Türkiye'yi çöküntü haline getirmek işten bile değildir. Böyle bir durumda hem evlerin artık oturamaz hale gelmesi, maalesef son zamanlarına doğru boş olan evlerin içine istenmeyen insanların izinsizce girip gayrimeşru bazı hareketlerde bulunması ya da bizim istemediğimiz olaylara girilmesi, karşımıza bir anda yerel yönetimlerimizin başında olduğu ve Başbakanlığa bağlı bir kurumun da yapımını üstlendiği bir projeyle ortaya çıkıldığında öyle inanıyorum ki bizim tarafımızdan bakan hiç kimse böyle bir projeye hayır demeyi düşünmez. Sonuçta yıllardır, belki 10 yıllardır artık dökülmeye başlayan tabiri caizse evler karşınızda dururken, o evlerde oturamayıp evleriniz karşınızda dururken siz gidip kirada oturuyorsanız sizin karşınıza böyle tekliflerle gelindiğinde otomatikman bunları kabul edersiniz. Bunu neden anlatıyorum? Bize her seferinde şu soruldu. Her katıldığımız televizyon programında, her konuşmada, her toplantıda. Neden böyle bir projeyi kabul ettiniz? Neden kabul etmeyelim? Çünkü 50 yıldır evlerimiz yok olsun diye uğraşılan bir projenin içinden geliyoruz. Yani o da bir projeydi. Sonucunda ortaya çıkan ikinci bir projedir. Bunun devamı bir projedir. Biz 50 yıllık projeyle Doğanbey projesini aslında birbirinden çok da ayrı tutmuyoruz. Doğanbey projesi yapılabilmesi için belki 50 yıl öncesinden bunun kökleri salınmaya başlandı diye düşünüyoruz. Doğanbey projesi halka nasıl anlatıldı? Bunu arkadaşlarımız da sordu. Yani siz bunları mı kabul ettiniz, bunları siz mi istediniz tarzında bugün bir soruyla karşılaştım. Doğanbey projesinde burada Doğanbey halkı, komşularımız, dostlarımız var. Onlar da beni teyit edeceklerdir. 4 kat ile en yükseği 13 kat arasında binaların yapılacağı, 600 yıllık mahallenin tarihi kökenlerinin ve dokusunun asla değiştirilmeyeceği, orada bulunan eski binaların restore edileceği, sosyal alanlarının ve sosyal alan anlamında aklınıza her ne geliyorsa bu tarz yerlerin ziyadesiyle projede yer alacağı sadece sözle bahsedilen bir teklifle karşımıza geldiler. Ne acıdır ki kentsel dönüşümün ilk örneği Bursa'da en azından olduğumuz ve çok da bu konuya vakıf olmadığımız için bize gösterilen bu toz pembe tabloyu biz karşımızda TOKİ ve belediye olduğu için karşılıksız güvenle, yani devlet yapamayacaksa kim yapacak mantığıyla otomatikman bu projeyi kabul etmiş bulunuyoruz. Doğanbey'de malum sorunlar ortaya çıktı. Tek tek bunları anlatmaya gerek yok. Kısaca özetlemek gerekirse 13'ten 23'e fırlayan kat sayıları.
Mehmet Bey, bir dakikanızı rica edeceğim. Rica ediyorum konuşmacıyı kesmeyin çünkü sonunda herkese söz verilecek, herkes düşüncesini ifade edecek. Siz de lütfen 3-4 dakika içerisinde toparlamanızı rica ediyorum.
Evet. Vaat edilen 13 katlık binaların 23 kata çıkması, 18 ayda teslimatın 70 aya gelmesine rağmen hala yapılmaması gibi birçok sorun burada bizim içimizde sıkıntı olarak zaten yaşanıyor. Bunlarla ilgili resmi adımlar atılıyor. Artık bu konuda adalet konuşacaktır. Ama biz bu işin neresinde bu konuya müdahil olmalıydık? Hak sahipleri olarak ne yapmak gerekiyordu? Biz 2009 yılında evlerin tesliminin gelmesi yaklaştığı halde hala daha ortaya hiçbir şeyin çıkmaması sebebiyle aslında bu yola 2-3 kişilik bir toplantıyla başladık. 2008-2009 yılı başlarında, 2008 yılı sonunda, 2009 yılı başında birkaç arkadaşımızla Doğanbey'i, yani az önce Osman Bey belirtti, sahipsiz bırakılan Doğanbey'in sahipleri, zaten tek gerçek sahipleri olarak bu konunun başına geçme, insanları bir şekilde legal yollardan örgütleme, bize yapılan haksızlıklara karşı koyma isteğiyle ve evlere giriş aşamasından sonra da çıkacak sıkıntılar karşısında dik durabilmek için öncelikle internet üzerinden sosyal medyayı ve internet sitelerini kullanarak zaten yakın çevremiz olan Doğanbey halkının, yani oradan uzaklaşmış, proje bitimine kadar farklı yerlerde ikamet etmek zorunda kalan halka bir şekilde internet üzerinden ulaştık.
Kısaca haklı olarak medyanın bize karşı ilgisi, haklılığımızın her seferinde ortaya konması, davet edildiğimiz televizyon programları ve 2012 yılına kadar attığımız her adımda arkamızda olan hak sahiplerinin de desteğiyle, büyüklerimizin, küçüklerimizin, herkesin desteğiyle bir şekilde Doğanbey projesine gerçekten sahip çıkabilmenin mutluluğunu yaşadık. Son olarak aslında birçok konuşmacı bundan bahsetti. Halkın fikrinin en başta alınması gerektiği konusunda hemfikiriz. Maalesef burada bir hatamız var. Sivil toplum kuruluşu olarak biz derneğimizi çok gerek görmediğimiz için 2012 yılının başında kurduk. Ama bu demek değildir ki biz derneğimizi geç kurduk ya da bizden önce kurulmuş derneklerin içerisinde çok farklı, tenzih ediyorum buradaki insanları, farklı çalışmalar yapıldı. Bu sebepten dolayı bazı sıkıntılar var. Hayır, maalesef dostlarımıza katılıyorum. Kentsel dönüşüm projelerinin en başında hak sahiplerinden bilgi alınmadan birden fazla projenin ortaya çıkartılıp içinden hak sahiplerinin sosyokültürel durumuna en yakışanı seçilmeden yapılan tüm projeler, üzülerek söylüyorum, eninde sonunda şimdiki Doğanbey çöküntüsünün durumuna gelmek zorundadır. Birçok örnek ve birçok şey söylenebilir. Sivil toplum örgütü olarak derneğimizi 2012 yılında kurduk. Çok şükür ki bizi görmezden gelen, hak sahiplerini görmezden gelen birçok kurum, kuruluş ve şahsa bir şekilde sesimizi duyurabilmenin mutluluğunu şu an yaşıyoruz. Önemli olan, keşke Sayın Başkanımız burada olsaydı. Madem 7 mahalle üzerinde bir plan yapılıyorsa, bu planlar dahi ortaya çıkmadan o mahalle insanları ve temsilcileriyle oturup neler istedikleri bir bir kategorize edilip daha sonra bu planların ortaya çıkması daha sağlıklı olurdu diye düşünüyoruz. Yeni Doğanbey sıkıntıları olmaması için umarım bundan sonra herkes kendi üzerine düşen ve halk olarak biz de kendi üzerimize düşeni yaparak bu sıkıntıların tekrar yaşanmamasına sebep oluruz. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Biz de çok teşekkür ederiz. Tam 10 dakika süreye de uyduğunuz için teşekkür ediyoruz ayrıca. Şimdi